Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Gördüğünüz gibi, evet, arkadaşım Eren de var. Gördüğünüz gibi şu an Dark Garden biyomundayız. Yani Türkçe olarak Vadisi. Burada gıcırtı adlı yaratıklar çıkıyor gece. Onları göstereceğim ama şu an bu mod falan değil. Onu söyleyeyim, şu an Minecraft beta sürümü 1.21 1.21, daha 1.22 gelmedi. Daha 1.21.50.07 sürümündeyiz. Ve bu sürüm ön sürüm yani. Daha birçok hata var. Mesela göstereyim. Gördüğünüz gibi nasıl koyma bu, ne biçim bir koyma şekli. Mesela baya büyük hatalar var. Yani çok olup olmadık yerde bu biyomun ortasında oyun kasıyor ama yine de iyi bir ön sürüm çıkarmışlar yani. İşte bazı hatalar var. 1.22 çıkınca bunlar düzelecek diye umuyorum. Neyse, o zaman biz video başlıyor. Bu evi bu arada şey yapmayı unuttum. Tamam, oldu. Burada creeper patlaya patlaya bizim ya. Tamam. Heh, hadi bakalım başlıyoruz. Buradan ben evimi göstereyim. Biraz garip evimiz oldu. <laughs> Garip bir evim var benim. Gördüğünüz gibi evim böyle. Altında bir yarım blok boşluk var.
Devam ediyoruz. Enderman var.
<laughs> Şurada bu çiçekler gece olunca açıyor bu arada.
Evet.
Bir de hemen yanında Dark Forest biyomu var buranın. Bak mesela burada buraya gittim. Enderman'ın gözüne bakarak çekip kendimi öldür. Geliyorlar. Ağacın üstüne çıkabilir mi Enderman?
Bu arada arkadaşlar yılbaşına özel ve videolarımın açıklamasına ya da yorumlarına bir tane kod koyacağım. Onda da Minecraft'ta skinlerinizi geliştirebilirsiniz. Mesela şu an bende bir kod var. Onunla yorumlara ya da açıklamaya koyarım.
Tamam. Ben de arkadaşlar şöyle bir şey yaparım. Yılbaşına özel
Enderman yeter ama ya.
öyle nasıl desem Minecraft hediye çekilişi falan yaparım yılbaşına özel.
Yeter ya.
Belki.
Ya Mojang hala şu kapıların kapanma düzenini çözemedi mi?
Emek bana Enderman geliyor.
La o benim Enderman'imdi. Bana çekmiştim onu. Sen niye? Dur geliyor. Hı. Tam da aşağı atladım, öldürdün. Bu arada arkadaşlar bazı yerlere gittiğimizde mesela göstereyim. Şu an sebepsiz yere kastı az önce oyun. Size ne kadar görünüyor bilmiyorum ama az önce acayip kastı bende oyun. Sebepsiz yere yani. Yeni bir yere gittiğimiz zaman böyle acayip kasıyor. Sanki çark sınırını aşmışız da dünyanın sınırının dışına gitmişiz gibi oluyor yani.
Yaratıcı moddan geçmiş yoksa.
He he.
Yalan benim.
Ne alaka, ben yaratıcı moda falan geçmedim. Neyse şimdi. Eren niye kırıyorsun? <laughs> Dur gel senin evini gösterelim. Gel. Hadi gel. Hadi. Gel bir de senin evini gösterelim. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi benim evime gidiyoruz. Benim evim de böyle.
Evet, Eren'in evi gerçekten <laughs> benimkinden daha güzel.
Böyle sandıkta. Evet dur sana Ender Pearl vereyim.
Bende var, bende var. Gerek yok.
Tamam.
Bir de arkadaşlar şuradan ikimizin de evinin çatılarına bağlanan bir yer var.
Gidip biraz.
Bende de var orası. Şurada. Bakın.
Evet ben gösterdim orayı.
Ben daha göstermedim ama böyle. Şuradan.
Var.
Şöyle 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 ve şöyle, evet.
Geliyor. Ağacı yakacağım. Zombi.
Onlar değişik ağaçlar bu arada. Onlar nasıl bir ağaç ya? Dur geliyorum.
Gıcırtı yok hiçbir yerde.
Bunlar hangi tür ağaç ya? Geliyorum. İyi misin?
Yok.
Bunlar normal ağaç gibi.
Evin ortasında normal ağaç var.
Evet ya, nasıl oluyor? Bu ne alaka?
Gıcırtı sesi. Gıcırtı yapıyordu sesi.
Gıcırtı mı var? Neredesin?
Ben derinlere gittim daha.
Dur yanına geliyorum. Yok yok.
Sesini duydum ama burada.
Gece olma... Ben de duydum. Şimdi ben de duydum.
Arkadaşlar size gıcırtı herkesi göstermek istiyorum.
Ben de. O yüzden bir gece yapacağım ben. Bir gece yapıyorum. Heh, gece oldu. Şimdi.
İnşallah eşyalar bir tane şuraya.
Gel birlikte gıcırtı arayalım. Gel. Ya doğru, benim ölümsüzlük kötü.
Gıcırtı sadece
Nerede nerede? Yok yok. Şu.
yok ya, nerede bu gıcırtıyı göstermek istiyorum arkadaşlara.
Ben de. İleride çiçekler var, gıcırtı zannettim onu.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Dur geliyorum.
Mehmet yardım et.
Eren arkada creeper var. Hı. Ben bir ışığı arttırayım.
Boş ver.
Aa. Tamam, böyle daha iyi, ışığı arttırdım, görebilirim artık.
Yok böyle olmayacak. Ben eve gidiyorum.
Evi buldun mu?
50 kişi bana saldırıyor.
Ha, evi bulmuşsun. Tamam. Buralarda bir yerde gıcırtı doğma ihtimali çok düşük çünkü her yer creeper patlamalarıyla bütün ağaçlar gitmiş. Bu ağaç nasıl böyle oldu? Aman sakin be.
Bu arada ama abone olmayı unutmayın.
Evet, Eren'in kanalına da abone olun şimdi.
Arkadaşlar linkini bırakırım.
Aman. O ne? Ağacın arkasında bir şey hareket ediyor. Ne? Yokmuş bir şey.
Creeper geliyor ama kahretsin.
Ya niye? Ama senin evinin üstüne mi çıkmış creeper? Öldürdüm.
Yağmur yağıyor.
Gıcırtı bir tane bile çıkmıyor. Elman.
Yalnız senin evin fena patlamıştı burada.
Benim evim mi? Neresi patlamış?
Arkası çöktü. Gitti.
Yo. He, orası altı. Dur ben onu halledeceğim, merak etme. Ama düşmezsem halledeceğim de.
Hayatımda gördüğüm en kötü iskelet. 3 tane iskelet vardı. AFK bir tane vuramadı.
<laughs> Vuramıyor onlar zaten.
Yok, yetmiyor ki. Ben gıcırtı bulup böyle başladım. Ya bizim şansımız mı yok? Hiçbir yerde gıcırtı yok ya. Bir tane bile çıkmadı.
Ya da hepsi öldü. Yok. Öldü öldü. Yok.
İyi de her seferinde doğması gerekiyor bunların.
Kalp olmayınca doğmuyorlar işte.
Ya ne var burada? Sürekli ses geliyor.
Buralar olabilir.
Bu ne lan? Bütün hepsinde bu normal bir ağaç. Yok. Bu ne? Ordu. Ordu var burada.
Ne oldu?
Ordu var.
Ne oldu?
Ordu var. Böyle bir ortada normal bir ağaç var. Üstü tamamen açık bir yerde normal bir ağaç var.
Geliyor.
<coughs> Ne oldu?
Zombiye bak. Ya çıkamıyor zaten biliyor musun?
Gel gel. Şuradaydı. Bu ne alaka ya? Saçma. Çok saçma. Hem de ne kadar. Şimdi izleyiciler belli olmuyor olabilir ama ben de...
Evet, bir dakika dur.
Arkadaşlar bir tane bile bulamadım derken arkamdan örümcek geldi. Öldü. Tamam, çok güzel. Creeper diğer Creeper'ı patlattı. O da beni <laughs> patlatacak. Ya bu ağaç ne alaka burada? Hala çözemedim.
Yeşil ağaç mı?
Evet. Bunların yanındaysa normalde ağaçların solmuş olması gerekiyor. Ya. Kamufle olmuş. Göremedim.
Yemek ye, yemek ye. Gıcırtı bir tane çıkmadı ya. Niye çıkmıyor? Neredeydi bizim ev? Eray. Eren evi kaybettim. Ev nerede? Arkadaşlar şu anda burada bir tane gıcırtı kalbi olabilir. Ya bir şu... Arkadaşlar bakın bu. Ya bak. Söz. Valla çıkaracağım taramalı tüfeği, ateş edeceğim. Yeter ya. Bakalım kalbi var mı gerçekten? Var mı lan? Yok mu? Çünkü bu reçine bloklarının arkasında kalp olabiliyor. Ama burada da yok anlaşılan. Eren bizim ev neredeydi? Sen girdin mi?
Yok, daha girmedim.
Tamam. Aa gıcırtı! Eren gıcırtı.
Yemin et.
Yemin ederim. Ama gündüz oluyordur. Gecede tutmam gerekiyor ben bunu. Geliyor. Ya neden etki etmiyor? Ok. Geldi. Ne var? Saldıracaksın mı? Korkuyorum. Aman aman. La üstüme çullandı.
Ay geliyor. Geliyor mu bu? Lan üstüme çullanıyor ya. Ya zombi bir git lütfen ya. Yalvarıyorum git. Ölüyor. Eren yardıma gel. Ya üstüme atlayacağım bir dur.
Bekle geliyor.
Eren 3 kalbim var. Gıcırtı yanımda.
Dayan.
Eren iskelet de sıkıyor.
Evet dayan.
Ben bu gıcırtıya bakacak. Arkadaş şimdi bir zombi gelecek. Gıcırtı vuracak. Bunun kalbi nerede? Şu iskeleti bir avlamam gerekiyor benim. Ya gıcırtı da vuruyor arkadan. Ay. Vurma. Sen vurma. Sen bir dur. Öldü. Nerede bunun ağacı? Nerede bu? Ta nerede ya? Umarım vurmam. Umarım vurmam bana. Aa! Geliyor. Geliyor geliyor. Nerede bunun ağacı? Evet. Oh, Eren çabuk yanıma gel.
Geliyor.
Öldü. Tamam. Öldüm. Ya öldüremeden öldüm ya. Yeter bu canavarlardan da ya. Üf. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Gerçekten yapamadım, bulamadım. Bir gıcırtı buldum, size gösterdim. Öldüremedim. Geldi Creeper arkadan beni öldürdü. Sonra işte bu kadar. Bugünlük videodan bu kadar olsun benim için. Hepinize kalpler gönderiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Eren'in de kanalına abone olun. Ve tekrar öleceğim galiba, evet. O zaman hepinize kalpler gönderiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.